Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni eğitim videomuza ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dersimizde Turizm İngilizcesi ikinci bölüm videosunu hazırladım sizler için. Bu videomuzun birinci bölümü de kanalımızda mevcuttur. İzlemeyenler için birinci bölümü de izlemenizi tavsiye ediyorum. Dersimizde otel, seyahat ve restoran ortamlarında en çok kullanılan, en önemli konuşma kalıplarından bazılarını sizler için seçtim. Türkçelerle birlikte bunları sizlere vermeye çalışacağım. Umarım İngilizce bilginize videomuzu izledikten sonra bir nebze olsa katkımız olur diyerek hemen dersimize başlayalım. When would you like to travel, sir? Ne zaman yolculuk yapmak istersiniz? How would you like to travel, madam? Hanımefendi, nasıl yolculuk yapmak istersiniz? Ne ile yolculuk yapmak isterdiniz? Where can I rent a car from? Nereden araba kiralayabilirim? Will you please call me a taxi? Lütfen bana bir taksi çağırabilir misiniz? My booking reference number is thirty-five. Rezervasyon numaram otuz beş. How many hours does the flight take?
Uçuş ne kadar? Kaç saat sürer? Uçak yolculuğu ne kadar sürer? Kaç saat sürer? How can I get to Watson Street? Watson Caddesi'ne nasıl gidebilirim? Watson Caddesi'ne buradan nasıl gidilir? Can you recommend me a budget-friendly hotel? Bana hesaplı bir otel tavsiye edebilir misiniz? Bana bütçeme uygun bir otel tavsiye edebilir misiniz? Buradaki şu ifade arkadaşlar, budget friendly, bütçe dostu, yani ekonomik, hesaplı, uygun anlamında bütçemize uygun bir oteli e, sorarken, ararken budget friendly dediğimiz zaman bizim e, durumumuza uygun bir e, otele oradaki kişi, e, soruyu sorduğumuz kişi yardımcı olur, yönlendirir. Bu ifadeye dikkat edelim. Budget friendly, hesaplı, uygun, yani bütçe dostu anlamında kullanıyoruz. Bu detaydan sonra devam edelim kalıplarımıza. Where can I drop precious items? Değerli eşyalarımı nereye bırakabilirim? I have a room reservation for two weeks at your hotel. Otelinizde iki haftalık bir oda rezervasyonum var. Otelinizde iki haftalık bir oda rezervasyonu yaptırdım. I made a reservation a double room last week. Ben geçen hafta çift kişilik bir oda ayırtmıştım.
How long will you stay at our hotel? Otelimizde ne kadar süre kalacaksınız? Otelimizde ne kadar kalacaksınız? At what time is the breakfast service? Kahvaltı saat kaçta? How many stars does your hotel have? Oteliniz kaç yıldızlı? Otelinizin kaç yıldızı var? Is there a swimming pool at your hotel? Otelinizde yüzme havuzu var mı? How can I get access to the Wi-Fi here? Buradan Wi-Fi'ye nasıl bağlanabilirim? I would like to book a table for two tomorrow. Yarın için iki kişilik bir masa ayırtmak istiyorum. Welcome. Hoş geldiniz. What would you like to have, sir? Ne almak isterdiniz bayım? Ne arzu edersiniz beyefendi? I would like to have steak. Ben biftek almak istiyorum. Biftek istiyorum lütfen. Won't you have first soup? Önden bir çorba almaya ne dersiniz? Önce bir çorba almak istemez misiniz?
I am not a soup person, but I wouldn't mind a salad. Çorbayla pek aram yoktur. Ama salataya hayır diyemem. What would you like to have as a dessert? Tatlı olarak ne alırdınız? Tatlı olarak ne arzu edersiniz? I will have some chocolate pudding. Spangle almak istiyorum. Spangle lütfen. Evet arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzun da sonuna geldik. Daha sonraki derslerde yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni eğitim, yeni ders videolarında tekrar görüşene kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve en önemlisi Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın. Allah'a ısmarladık.